Şimdi K kümesi zaten hem çocuk kitaplarını hem de resimli kitapları kapsayan bir küme olarak verilmiş, evrensel küme olarak verilmiş. Biz burada R'nin elemanı olup Ç'nin elemanı olmayanları arayacağız. Aslında R fark C'yi aramış olacağız. R'de olması demek bu elemanların aslında kitaplarımızın resimli kitap olması demektir. Ama bu bölge Ç'nin bir elemanı olmadığı için, Ç'ye dahil olmadığı için çocuk kitabı olmasını istemiyoruz. Demek ki bizim aradığımız kitaplarımız resimli olacak ama çocuk kitabı olmayacak arkadaşlar. Sanırım bu da bize E şıkkında verilmiş. Bakın resimli kitaplar ama çocuk kitabı olmayan resimli kitaplar bizim aradığımız e, küme olarak gelecektir. Doğru cevabın E şıkkı olması gerekir. Venn şeması ile gösterim yapabiliriz aslında. Şu bizim A kümemiz olsun, şurası bizim B kümemiz olsun, şurası da bizim C kümemiz olarak gelsin. A dedik, B dedik, C demiş olduk. Normalde A'nın eleman sayısı üç olarak, B'nin eleman sayısı dört olarak, C'nin eleman sayısı da iki olarak verilmiş. Ee, şurada A kesişim B'de sıfır elemanın olduğu söylenmiş. A kesişim B sıfır elemansa şu benim kırmızıyla gösterdiğim yerde hiçbir şeyin yazmaması gerekir. Buraya biz hiçbir sayıyı yazmayacağız arkadaşlar. Burayı şu şekilde taramış olalım. Daha sonra B kesişim C'de bir yazması gerekiyor. B kesişim C şu benim siyahla gösterdiğim yer. Kırmızı yere hiçbir şey yazmayacağım için siyahla çevrelediğim ama kırmızı olmayan şu sağ taraftaki boş beyaz yere bir yazmam gerektiğini anlamış oluyorum. Benzer mantıkla A kesişim C'ye de bir yazmam gerekiyor. A kesişim C'de şu maviyle gösterdiğim yer. Buranın kırmızı olan kısmına hiçbir şey yazamayacağım. O zaman beyaz olan kısmına şuradaki biri yazmam gerekiyor. Buraya da birimizi yazmış olduk arkadaşlar. Yani şu kırmızı bölgelere de sıfır sıfır yazabileceğimizi söylemiş olalım. Normalde A'nın eleman sayısı üç olarak verilmiş. Bunun biri buradaysa ikisi buraya kalacaktır. B'nin eleman sayısı dört olarak verilmiş. Bunun biri buradaysa buraya dört eksi birden üç kalır. C'nin eleman sayısı iki olarak verilmiş. Bu ikinin zaten biri burada biri burada, toplamda bize ikiyi veriyor. Yani şu maviyle taradığım bölgeye hiçbir şey yazmayacağımızı, buranın da sıfır olduğunu ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. A birleşim B birleşim C'nin eleman sayısı sorulmuş. iki buradan, bir buradan, üç, bir buradan dört, üç de buradan yediye ulaşmış oluruz. Doğru cevabımızın D şıkkı yedi gelmesi gerekir. Burada benim kırmızıya boyadığım bölge üç kümenin de kesişimi olan bölgedir. Biz buradan elemanlar aramıyoruz. Kümelerin ikili ikili kesişimlerinde bulunan bölgelerin elemanlarını arıyoruz. Mesela şu kırmızı okla gösterdiğim e, yeşile boyalı bölgeye baktığımızda hem A kümesine ait hem B kümesine ait bir eleman arıyoruz. Yani hem iki n formatını hem n kare formatını sağlayan elemanlar arıyoruz ama neyi sağlamayacak? N küpü sağlamamış olacak. Çünkü üçünü birden sağlarsa kırmızı bölgeye ait bir eleman ne yapmış olur? Gelmiş olur. Buna uyan bir sayımız var mı? Mesela on altı. Yani on altı sayısı aslında burada hem A kümesinin elemanıdır. Yani on altı elemanıdır. Ne yazabiliriz arkadaşlar? A yazabiliriz. on altı aynı zamanda B kümesinin elemanıdır. Çünkü n'e dört verince dördün karesinden on altı gelir. Yani on altı eleman B gelmiş olur. Ama on altı n küp formatına uymadığı için n bir tam sayı olmak üzere on altı neyin elemanı gelmez? C'nin elemanı gelmez. Yani şuradaki iki kümenin özelliğini sağlayıp üçüncüyü sağlamadığı için on altı bize istediğimizi vermiştir. Dolayısıyla on altı burada bizim kırmızı okla gösterdiğimiz boyalı bölgede bulunacaktır. Bu formatla elemanlarımızı yakalamaya çalışacağız. Mesela şimdi mavi okla gösterdiğim yer B ve C'nin kesişimi olarak gelecek. Yani biz burada n kare formatına uyan, n küp formatına uyan ama iki n formatına uymayan sayıları aradığımızı söyleyebiliriz. Şurada sarı okla gösterdiğim bölge ise A ve C'nin kesişiminde olacak. Yani iki n formatını bulacağız. N küp formatını sağlayacağız ama n kare formatını sağlamamış olacağız. Üçünü birden sağlarsak kırmızıyla gösterdiğim bölgeye düşmüş oluruz. Sayılarımıza bakalım. Mesela altı sayısına baktığımızda altı sayısı burada sadece A kümesinin elemanıdır. Dolayısıyla yeşil bölgelerde, kesişim bölgelerinde bulunmaz. Sadece A'nın elemanı olduğu için altıyı mesela buraya yazabiliriz. Bunu bu şekilde yazmış olalım. altıyı eleyebiliriz. sekiz aslında bize istediğimizi verecektir. sekiz hem iki n hem n küp formatına uyar. Yani şu sarıyla gösterdiğim A kesişim C'de bulunacaktır sekiz. sekizi şuraya yazabileceğimizi ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. sekiz bize istediğimizi vermiştir. dokuza baktığımızda dokuz sadece n kare formatına uyar. N küp ya da iki n'e uymaz. Sadece n kare formatına uyduğu için o da sadece B'nin elemanı olarak gelecektir. Şuradaki beyaz bölgeye yazabiliriz. dokuzu da elemiş oluruz. Bu şekilde baktığımızda yirmi sadece iki n formatına uyar. Yani o sadece A'nın elemanı olacaktır. yirmiyi buraya yazabiliriz. yirmiyi de eleriz. yirmi yediye baktığımızda sadece n küp formatına uyar. Dolayısıyla o sadece C'nin elemanıdır. yirmi yediyi buraya yazabiliriz. Onu da eleyelim. otuz altı hem iki n formatına hem n kare formatına uyduğu için şurada kırmızıyla gösterdiğim buranın elemanı olarak gelecektir. Yani otuz altıyı da buraya yazabileceğimizi söyleyebiliriz. otuz altıda bize istediğimizi vermiştir. altmış dörde baktığımda altmış dört hem iki n formatına uyar, hem n küp hem n kare formatına uyar. N doğal sayı olmak üzere. Yani altmış dört hem A'nın hem B'nin hem C'nin elemanı olduğu için benim kırmızıya boyadığım bölgenin elemanıdır. Bu da bize istediğimizi vermemiştir diyebiliriz arkadaşlar. seksene baktığımızda sadece iki n formatına uyar. Neyin elemanı olur yani? O A kümesinin bir elemanı gelir. seksen bir iki n formatına uymaz. Sadece n kare formatına uymuş olur arkadaşlar. N küpe de uymaz. Sadece n kareye uyduğu için o da sadece B'nin elemanı olarak gelecektir. seksen biri de buraya yazabiliriz. Bunları da elemiş oluruz. Bu durumda sekiz, on altı ve otuz altı bize istediğimizi vermiştir arkadaşlar. Demek ki bu boyalı bölgelerde bunlardan sadece üç tanesi bulunur. Doğru cevabın B şıkkı üç gelmesi gerekir.
Elimdeki sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz rakamlarından altı tanesini seçeceğim. Bunları toplayacağım ve bu toplamın on dokuzdan küçük, on beşten büyük olmasını istiyorum. Zaten rakamları topladığımda rakamların birer doğal sayı olduğu için toplamı da doğal sayı olarak gelecektir. O zaman ben on dokuzdan küçük, on beşten büyük doğal sayılar arıyorum. Bunlar da sadece on altı, on yedi ve on sekiz olarak gelmiş olur. Öyle altısını seçeyim ki toplamları on altı, on yedi ya da on sekiz yapsın. Zaten en küçükleri olan sıfır, bir, iki, üç, dört ve beşi topladığımda toplam on beş gelir. Ben bu on beşten on altıya geçmeye çalışıyorum. O zaman şöyle yapayım. sıfırı aldım, biri aldım, ikiyi aldım, üçü aldım, dördü aldım. Sadece on beşten on altıya geçmeye çalıştığım için beşi çıkartıp onun yerine bir fazlası olan altıyı koyarsam bu altısının toplamı bana kaçı vermiş olacaktır? on altıyı vermiş olacaktır. Bu şekilde düşünebilirim. Başka da on altıyı elde etme şansım yok. Çünkü en küçüklerle bile on beşe ulaştım. En küçüklerin içindeki en büyük olan beşi iptal edip bir fazlası olan altıyı koyduğumda da on altıya ulaştım. Başka türlü dördü bir kenara koysam dördün yerine altı yazsam toplam zaten on yedi gelir. on altıyı geçmiş olur. Dolayısıyla on altıyı sadece bu şekilde elde edebilirim. on yediyi nasıl elde edebilirim? Aslında az önce söylemiş oldum. sıfır, bir, iki, üç. Bu sefer de dördü bir kenara koyup beş, altı yazdığımda altı dörtten iki fazla olduğu için bu toplamda bana on yediyi vermiş olacaktır. Ama benzer mantıkla sıfır, bir, iki, üç yazdıktan sonra dört, yedi yazarsam da yine on yediye ulaşacağımı görüyorum arkadaşlar. Başka türlü de yine on yediye ulaşamam çünkü küçük sayıları kenara koyup büyük yazdığımda toplam çok hızlı artmış oluyor. on sekiz elde edebiliyor muyuz? Yine sıfır, bir diye gidelim. sıfır, bir, iki, üçümüzü yazdık, dördümüzü yazdık. beşi yazsam toplam on beş olacak. on sekiz yapmak için beşin üç fazlasını yazayım, sekizi yazayım ki on beş olan toplamım on sekize çıkmış olsun. Aslında burada sıfır, bir, iki, üçü yazdıktan sonra bakın dört ile sekizin toplamı on iki ediyor. Ama beş ile yedinin toplamı da on iki yapar. Yani ben buraya beş ve yediyi de yazabileceğimi görüyorum arkadaşlar. Bu mantıkla düşündükten sonra sanırım bir de sıfır, bir, ikiyi yazdık. Bunun devamına kaçı yazabiliriz? Bir düşünelim. beş, dört, beş, altıyı yazabiliriz. dört, beş, altıyı yazdığımızda kaç gelir? Yok, dört, beş, altı olmaz. E, yo olur işte, tam olarak dört, beş, altı gelmiş olur. Çünkü altı, beş daha on bir, dört daha on beş, iki daha on yedi, bir daha bize on sekizi verir. Yani biz üç şekilde kaça ulaşmış olduk? on sekize, iki şekilde on yediye, bir şekilde de on altıya ulaşmış olduk. Bizden istenen formatı yazan, sağlayan bir, iki de buradan üç, üç de buradan altı tane küme oluşturabileceğimizi görmüş olduk arkadaşlar.